İçinde, şu an içinde gerçekten çok özür dilerim.
Açar içimde ah ne pembe
Çay.
Varsa hazırda olur, yoksa zahmet olmasın.
diller.
Hemen hazırlıyorum ben. Buyurun.
Annem anlatmıştır herkese eminim.
Yalancı bir bahar mı bu gördüğüm, şüphem
Bayılır konuşmaya.
Sorun yok.
büyür de büyür.
Anladım ben sizi.
Emin misiniz?
Bakma öyle yabancılar gibi, sesin
Tabii ki. Çabalıyorum.
Merhaba.
ayazken içim
Merhaba.
Seni merak ettim de dün geceden sonra ne yaptın, rahat uyuyabildin mi?
üşür. Ne korkumla azat ettim be canım, soyun
Uyudum uyudum. Ben de bugün size teşekküre gelecektim.
Yok canım, ne teşekkür ya.
sende biraz beni düşün.
Olsun. Okyanus olmuş.
Göremezler canım, göremezler. Sen de benim gönlümü, onlar bir yudum nefesler.
Ben hatıralarımı kavuştum.
Aşkım yalan değil ne de hevesten.
Ben kahve taşıyordum.
Çok bekledim bunu inan, aç bana yüreğini.
Dur, bekle beni. Bekle. Al bakalım.
Göremezler canım, göremezler.
Bunu da çıkaralım.
Sen de benim gördüğümü, onlar sığ nefesler.
Oh.
Aşkım ne yalana ne de hevesten.
Tılsım. Onu da ben böyle iğne olurken, aşı olurken elini tutarım. Sık sen benim elimi.
Çok bekledim bunu inan, aç bana yüreğini, ver bana dileğini ver.
Hah, o tarafa da bakma bence. Sana çiçek getirdim. Dün gece için çok teşekkür ederim. Sağ
Saklanmak zorunda kaldığı için kimliğini gizleyen bir adamın hikayesi bu.
ol.
Biriyle tanışıyor sonra.
Ve aşık oluyor.
Ya ben de tam oralardayım. Yani daha karar veremedim. Olsun mu? Olmasın mı? Sen ne dersin?
Ay yok canım, şimdi işine karışmak gibi olmasın.
Yok yok, söyle, merak ettim.
Bence olsunlar ya. Yani aşk olsun mutlaka romanda. Aşk güzel bir şey. Sonunda mutlu olsun.
İnan ki bu sözlerin
Çok güzel olmuş.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
zamanla soldu düşür.
Çocuklar böyle bir süslemek istediler de.
Yani bu sitedesin.
Ağardı genç
Şimdilik öyle görünüyor.
Ha, ne güzel.
yaşımda saçlarım, bahar ol bir çiğ düşür.
Beraber görüşebiliriz o zaman. Yani bana gelirsin, bir şeyler içeriz, beraber sohbet ederiz.
Bakma öyle yabancılar.
Ben de yalnızım da.
Ay çok pardon.